Merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle vişneyi budamayınca nasıl böyle büyük çok oluyor ama küçük oluyor vişnesi. Onu paylaşmak istemiştim. Biz biraz az budadık. Uçları budayınca vişne az veriyor diye uçları almadık. O da çok büyüdü, böyle salkım saçak. Vişneleri de küçük oldu. Ama çok çok fazla verdi. Ben size vişneyi budamanızı tavsiye ederim. Çünkü bu kadar küçük oluyor. Yalnız vişneyi topladık sıra irileşiyor. Bir ikinci, üçüncü videomda da topladıktan sonra ikinci, üçüncü hasattan sonraki vişneleri de çekip göstereceğim. Tabii kanalıma destek olursanız, abone olup paylaşırsanız sevinirim. Bu videoların devamı gelecek. Vişnemiz çok bu sene. Tabii bunları satacağız komşulara. Kimine dağıtacağız. Bizim mahallede Suriyeliler de var. Onlara da vereceğiz. Onların tek amacı yaşamaya çalışmak. Tamam, bizim ülkemizdeler ama hayırlısı. Yine biz misafirperverliğimizi göstereceğiz. Biz Osmanlıyız. Vişnelerimiz böyle. Çok yani. Ama küçük, budanmadığı için.
Ha, aferin. Video mu çekiyor? Ha.